Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün bir vlog başlatayım istedim. Ee, uzun zamandır e, kameramla bir vlog çekmek istiyordum. Ee, çünkü son zamanlarda telefonla çektiklerimde ses problemi olduğunu fark ettim. Ve bunu artık kameramla devam ettirmeye karar verdim. Bir süre en azından böyle devam ettireceğim. Çünkü belki mikrofon falan alırsam telefondaki işi çözeriz. Çünkü telefon benim için daha hızlı oluyor. Ee, editlemek, e, halletmek, yüklemek vesaire. Kamerada biraz daha zahmetli oluyor benim için. O yüzden e, bugün e, vlogu başlatayım istedim kameramla. E, aslında bugün çok e, iyi hissetmiyorum. Ama çok kötü de hissetmiyorum. Böyle hani hafif kırgınlığım var. E, nedenini de bilmiyorum. Dün diş etimde biraz apse vardı şu sağ tarafta. Apse olmuş yani, zedelenmiş gibi acıyordu. Daha sonra akşam üzeri gözüme vurdu biraz ağrısı. Ondan sonra bugün sabah kalktım, burnumun içinde bir ağrı, acı hissediyorum. Ee, ne oluyor, ne bitiyor hiçbir fikrim yok. Ee, ama eğer devam ederse bir diş doktoruna görünmeyi düşünüyorum. Ee, böyle size haber vereyim dedim, bir vlog başlatayım istedim. Ee, özlemişim ee, kameramla size e, merhaba demeyi. Yarın doğum günüm. Ee, güzel bir gün geçirmek istiyorum. Ne kadar evde olsak da. Ha, bu arada şöyle göstereyim. <laughs> Siyah bir pantolonla böyle bir kazağımı giydim bugün. Evdeyim, hiçbir yere gitmeyeceğim. Ama bir yere gider, gidecekmiş gibi giyindim. Ee, iyi hissetmek için, e, mutlu hissetmek için. Ee, yoksa bu gidişle kıyafetleri dışarıda giymeye vakit olmayacak, çıkamayacağız gibi geliyor. O yüzden böyle bir şey deneyimlemek istedim. Ee, aynı zamanda artık beni göremiyorsunuz. Gözlükle bile şey, gördüğünüz gibi kaşlarım kapandı bayağı. Yani demek istediğim <laughs> kahküllerim uzadı. Saçlarım da uzadı aslında. Ee, kestirmek istiyorum, ee, ama bir küçük bir şey arıyorum. Ee, bakalım belki yarın öğlen gibi kestiririm diye düşünüyorum. Belli olmaz gene. Ee, kesin bir şey söylemeyeyim çünkü randevu alacağım vesaire. Ee, dedim ki bugün vlog başlatayım istedim. Bakalım neler olacak. Saçlarımı kestirmek istiyorum. Birkaç bir şeyler yapmak istiyorum. Ee, bugün böyle bir hava güzelleşirse yürüyüşe gitmek istiyorum. Çünkü iki gündür hava e, çok rüzgarlı ve kapalı. Ee, ve iki gündür dışarı çıkmıyorum artık. Bir şöyle parkın etrafında da olsa bir dolanıp gelmek istiyorum. Ee, bu şekilde e, bugün bir vlog açayım ve başlatayım istedim. Ee, gün başlasın. Bu arada saatlerimiz on iki geçiyor. Ee, öğlen saatleri oldu artık. Dediğim gibi biraz kırgınlığım var. Ee, biraz uzanacağım, dinleneceğim. Artık duruma göre gene açar haberleşiriz. Ee, vlog başlasın.
Evet arkadaşlar, aynama odamın yanına geldim. Klima odadan çıktım. Bugün evde böyle dolaşıyorum. Böyle bir kombin yaptım kendimce. Size de göstereyim dedim. Bu arada bunu <laughs> kullanıyorum çünkü cebi yok bu pantolonun. Ondan bunu evin içinde kullanıyorum şu anda. Ve gayet memnunum dediğim gibi. Ee, hiçbir sıkıntı yok. Hatta dediğim gibi kendi kılıfımdan bile daha şey sağlam kılıfı. Ee, isterseniz aşağıya linkini bırakırım dediğim gibi. Bu şekilde bakalım ne olacak, ne bitecek. Şimdi ben biraz örgü örüyorum. Gene duruma göre size açar haber veririm. Şunları da göstermek istiyorum. Bu bebişi yeni ördüm. Bebek tavşan diye geçiyor. Ee, internetten bakarak ördüm. Çok hoşuma gitti. Çok tatlı bir bebek oyuncağı oldu. Ve şunu yaptım. Ee, yoğurt kovasının ağzını kullanaraktan kendime bir avize yaptım. Ama şuraya delik açılacak avize başlığının gireceği kadar. Ve bu tamamen yapıştırılacak ve işte şu beyaz kısmı kapatılacak. Onu da elimdeki e, kapatan bir şey bulabilirsem deniz kabuğu vesaire gibi ya başka bir ip türü, onunla kapatmayı düşünüyorum. Evet, ben e, birazcık dinlendim, örgü ördüm. Ondan sonra ara öğünümü yaptım. Bu arada Gurbetçi Aile yeni vlog yüklemiş, onu gördüm, onu izledim aynı zamanda bir şeyler yerken. Ee, böyle size de açayım haber vereyim istedim. Şimdi de bilgisayarı açtım. Ee, sınava gittiğim günü vloglamıştım. Ee, büyük ihtimal onun devam edeceğim, e, montajına vesairesine. En kısa zamanda onu da kanala yüklemeyi düşünüyorum çünkü. Ee, onun dışında birkaç tane e, ihtiyacım var. Onları yapacağım. E, alışveriş yapacağım galiba. E, onlara bakacağım. E, biraz araştıracağım. E, bu şekilde size de haber vereyim dedim. E, kıyafetime, yani gezmelik giydim evin içine dediğim için aynı zamanda boynundan asmalı telefon kılıfını da, yani telefonunu da boynumda taşıdığımı söylemiştim. Yani manyak mı bu, niye bu telefonu boynuna taşıyor evin içine derseniz diye açıklama yapmak istedim. <laughs> Ben ee, ufacık bir darbede bile bir saniye. Dediğim gibi telefonu e, boynuma asıyorum çünkü e, küçücük bir darbede bile bayılma riskim var vesaire. E, ben Allah korusun düştüğümde vesaire bir şey olduğunda hemen e, elimin altında olup birine ulaşabilmem adına telefonu genelde evde de dışarıda da sürekli yanımda taşıyorum. E, hem bu bana güven veriyor hem de aileme güven veriyor. Bundan dolayı bir açıklama yapayım istedim.
Tekrar merhaba. Ee, biz yemeğimizi yedik. Ee, akşam oldu artık. Hava karardı. Ee, bir açayım dedim. Ee, dediğim gibi ben işte evde yapabildiğim şeyleri yapmaya çalışıyorum. Olabildiğince moralimi yüksek tutmaya çalışıyorum. Ee, hepimiz gibi ben de tabii ki, e, evde olmaktan sürekli, e, şikayetçiyim. Ee, şimdi, e, arkadaşlarımla bir görüntülü görüşme yapacaktık. Ee, büyük ihtimalle biraz da onu gerçekleştiririz. Ee, bu şekilde dediğim gibi yani, hmm, bugün de böyle şeyler, e, yaptım evdeyken. Ee, bakalım yarın nasıl olacak? Yarın doğum günüm. Ne sürprizlerle kar-, karşılaşacağım. Ee, az çok hmm, bir şeyler tahmin ediyorum ama ne olacağını tahmin, yani tam, tam tamına tahmin edemiyorum. Ee, umarım vloglayabilirim, çekebilirim yarın da. Bu arada dediğim gibi saçlarım uzadığı için yarın müsait bir zamanda saçımı da kestirmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi bu şekilde, e, yarın için biraz heyecanlıyım. Ee, ama dediğim gibi çok bir şey de tahmin etmiyorum. Ki pandemide de çok bir şey olmasını istiyorum. Böyle çok kalabalık bir ortam olsun istemiyorum. Ha, bir pasta üfleyeyim benim için yeter diye düşünüyorum. Ama bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz artık. Bugünü burada bitireyim diyorum. Yarın tekrar devam edelim diye düşünüyorum. O zaman, e, belki de birçok kişiden gördüğünüz gibi üçten geriye sayıyorum ve yarındayız. üç, iki, bir. Evet, yarındayız. E, bugün güne başladık. E, bugün doğum günüm yirmi yedi Kasım. Ee, dün gece on ikiden sonra en yakın arkadaşlarımdan ilk doğum günü mesajlarımı aldım. Ee, ve hala devam ediyor mesajlar gelmeye. Ee, dediğim gibi insanın sevildiğini hissetmesi, e, özel gününde tebrik alması güzel bir şey. Ee, iki sevdiklerim var diyorum yani. Neyse çok uzatmayayım. <laughs> Ee, şimdi kahvaltımı yaptım. Ee, aynı zamanda kuaförden de randevu aldım. Doğum günüm ama saçımı kestirmeye gideceğim. Bu fırsat, bu fırsat, başka bir fırsat bulamam diye düşünüyorum. Ee, öyle size açayım, yeni bir günden merhaba diyeyim dedim. Bakalım bugün nasıl olacak, ne bitecek, ee, devam edecek gün göreceğiz hep beraber. Ee, dediğim gibi bu şekilde hmm, gene, e, büyük ihtimalle duruma göre açarım diye düşünüyorum. Ya kuaföre gitmeden önce ya da kuaförden dönüşte mutlaka, e, bir merhaba derim size. Bugün olan şeyleri çekmek istiyorum. Ee, inşallah, e, hayırlısı ve güzeli olur benim için. Bir de doğum günü, e, dileğimi sizinle de paylaşmak istiyorum. yirmi iki oldum. E, yirmi ekimin ilk günü belki de. İlk günü mü oluyor bilmiyorum da ilk günü diyelim. E, Yeni yaşımdan önce sağlık, sonra hakkımda hayırlı olanı istiyorum tabii ki. Ee, ama hayal ettiklerim, istediklerim var tabii ki. En hayırlısıyla, hayırlı zamanda, hayırlı yerde e, gerçekleşmesini diliyorum. En başta da tüm dünyaya şifa diliyorum, sağlık diliyorum. İnşallah şu koronavirüsten bir an önce kurtuluruz. Geçer biter, herkes sağlıklı olur, daha fazla can kaybı olmaz. Hmm, dediğim gibi önce sağlık, sonra hakkımda hayırlısını istiyorum. Umarım herkes için böyle olur. Böyle sizinle paylaşayım istedim. Daha çok yeni geldim, hemen üzerimi değiştirdim. Ve size saçımı gösteriyorum. Biraz kamerada daha farklı görünüyor ya. Şu an peruk gibi duruyor. Bayağı kısalttırdım böyle. Ve köpüklettirdim bu sefer. Ee, biraz da kahkülümü kısa kestirmek istedim. Çünkü çok çok uzuyor. Bir de gördüğünüz gibi dalgalı oluyor. Yani kıvırcıklaşmıyor kahkülüm. Bu şekilde doğum günü kızı hazırlandı. Kuaföre gitti. Saçını kestirdi. <laughs> Dediğim gibi yeni geldim. Hmm, böyle değişiklik oldu. Hoşuma gitti. En azından çok böyle hemen kurutup bir köpükleyip çıkacağım. Ya da öyle kullanacağım yani. Rahatladım. Bundan sonra da bir daha kestirir miyim bilmiyorum. Büyük ihtimalle uzatırım diye düşünüyorum. Ee, hayırlısı. Evet arkadaşlar, üzerimi değiştirip rahatladım. Biraz dinlendim. Şimdi çay içiyorum. Çay içerken aklıma şöyle bir şey geldi. Sizinle de paylaşmak istedim. Ee, genelde de böyle bunun farkında değilim ama doğum günümde ya da benim için özel olan bir günde genelde sürekli bir insanlara karşı bir iyilik yapma, bir fedakarlık durumu fark ediyorum. Sizde de oluyor mu bilmiyorum ve sonra aklıma geliyor. Canan, bugün sen insanlara değil, insanlar sana fedakarlık yapıp, iyilik yapıp yardımcı olması ya da mutlu etmesi seni gereken insanlar sen değilsin diyorum. Ama sonra düşünüyorum, herhalde diyorum bu o günün verdiği, özel günün verdiği mutlulukla insan bir şeyleri için fedakarlık yapıyor, bir şeyler için çabalıyor.
Yani anlayacağınız <laughs> ben bugün doğum günüm ama hiç doğum günüm ben bir şey yapmam demiyorum. Olabildiğince fedakarım, insanlara yardım ediyorum, yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama e, bunu insanlardan beklemem gerektiğini düşünüyorum. İnsanların yapması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? <laughs> Aşağıya yorum olarak bırakın. Böyle aklıma geldi, sizinle de paylaşmak istedim. Şuralarım bir kabardı. Niyeyse. Kabardıydı. Neyse arkadaşlar, haber vermeye geldim. Bir yandan <laughs> saçlarımla da hala uğraşıyorum. Yeni bir e, hikaye paylaştım. E, birkaç görüntü çekmiştim, selfie. E, neyse e, planlarımız değişti. Şöyle bir plan oluştu. Şimdi elektrikler yok bizde. E, benim de şarjım yüzde otuz falan. Kardeşimin aynı zamanda şarjı yok vesaire. Ee, ve ne zaman geleceğini de bilmiyoruz. Ee, ondan dolayı e, kuzenim de bana pasta yapmış elleriyle. Dedi ki pastanı dedi gelip burada üflesen dedi. Hem dedi bizde jeneratör var, işte elektrik var. Hem de dedi yani iyi olur dedi. Değişiklik olur senin için dedi. Ben de olabilir diye düşündüm. Büyük ihtimalle oraya gideceğiz. Ee, bir iki saate bizi alacak. Ee, onlar da e, gideceğiz. Onun yaptığı pastayı üfleyeceğim. Ee, dediğim gibi bu şekilde yani size haber vereyim dedim. Büyük ihtimal orada olacağız. En azından telefonlarımızı şarj ederiz. Biraz vakit geçiririz, geliriz diye düşünüyorum. Ee, size de haber vereyim dedim. Şöyle görüyor musunuz? Evet. Evet. <laughs> Ben hazırlandım. Dün evin içinde giydiklerimi giydim. Bu şekilde aynı. Ee, çantamı hazırladım şurada. Şurada. Aa, ve hazırım. Şimdi kuzenim gelecek, bizi alacak. Hmm, büyük ihtimal oraya götürmeyi düşünmüyorum kamerayı. Beni görmüyorsunuz. Evet, şimdi görüyor musunuz? Oraya götürmeyi düşünmüyorum kamerayı. Hmm, ama hmm, orada da belki telefondan bir şeyler çekerim. Tamam, o zaman üflerken çeksen Fatma İrem. Gel Fatma İrem gel.
Videoyu ayarlayayım ben. Kesersin sonra videoyu, tamam mı?
Aynen keserim ben.
Çekmeye devam ediyor. Evet.
Çok kafanı yasladım buna. Kastım. Bu da şöyle mi çıkıyor?
Evet.
Bana, bana sarılma ne olursun.
Evet. Gülümseyin.
Biz şöyle yapıyoruz. Elimizi şöyle yapıyoruz Canan.
Ama bak hareket etmeyin. Evet.
Erişte çorbası. O da makarna. Yarın Allah nasip ederse mantarlı sote yaparım.
Ben makarnayı döküyorum.
Dök dök.
Ben yiyemem.
Şey
Evet arkadaşlar, biz evimize geldik. Ee, biraz planladığımızdan geç geldik. Ama olsun, ee, kuzenim benim için pasta yapmış. Ee, onu üfledim, kestim diyeyim. Ee, bu şekilde hem akşam yemeği hem tatlımızı yemiş olduk. Evimize geldik. Ee, bugün de böyle geçti. Burada vlog bitirir miyim hiçbir fikrim yok. Ee, belki yarın hafta sonu çekebilirim, belki çekemem. Bunu da bilmiyorum. Ama duruma göre gene haber veririm size. Ee, dediğim gibi. Bugün de böyle geçti. Ee, çok şükür e, güzel bir şekilde, ne kadar pandemide olsak, yani virüs de olsa, ne kadar e, yan yana olamasak sevdiklerimizle bir şekilde güzel bir şekilde kutladık doğum günümü. Bir sonraki günden herkese merhaba. Bugüne de başladık. Aslında saatlerimiz on iki, öğlen oldu. Ee, olsun, gene de açmak istedim. Ee, size göstermek istediklerim var. Ee, ve bugün de devam ettireyim istedim. İçimden öyle geldi. Ee, ve bugün bir sürprizle karşılaştım. İlk önce onu size göstereceğim. Ve aynı zamanda da Aralık Bullet Journal'ını, yani ajandamı oluşturuyordum. Onu da paylaşırım diye düşünüyorum sizlerle. Şimdi bugün sabah e, kapıma gelen e, hediyeyle, sürprizle sizi e, buluşturayım. E, arkadaşım e, doğum günüm için hediye yollamış. Şimdi onu göstereceğim size. Ve burada hediyem duruyor. Şimdi yeni yaptım. Aslında fotoğrafları çok doğru düzgün koyamadım. Ama olduğu kadar. Şöyle güzel de bir notu var. Canım arkadaşım Hilal'an yollamış. Bu şekilde güzel bir e, yapay çiçek dalının üzerinde fotoğraflar var. Ve birçok fotoğrafımız var. Şöyle oldu. Bildiğince göstereyim sizlere. Çoğunu çıkarttırmış. Bu şekilde. Güzel bir hediye yani, çok mutlu oldum. Çünkü hiç beklemiyordum açıkçası. Kim bu falan dedim ilk önce. Ee, çünkü bir şey de yazmıyordu üzerinde. Sonra açınca baktım ki e, not var. Hilal Hancım yollamış. Teşekkür ederim güzelim. Ee, çok mutlu ettin beni. Hiç beklemiyordum gerçekten. Ee, çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. <laughs> Evet arkadaşlar, Aralık ajandamın Aralık ayını doldurdum sayılır. Bu şekilde sade bir şey yaptım. Her zamanki gibi. Sonra burada işte ay netlemedi. Ha. Günlük, haftalık, aylık bir bölümüm var. Ee, kapağını da böyle yaptım ama buraları maviye boyasam mı? Ee, Aralık yazısını biraz daha kalınlaştırsam mı? Emin olamadım. Buna sonra bakacağım o yüzden. Ee, bunu göstereyim dedim son halini sizlere. Ben de şimdi e, kalkıp bilgisayar başına geçeceğim. İnşallah e, E K P S S sınavına girdiğim günü vloglamıştım. E, o vlogu yükleyeceğim ve hemen yayınlamayı düşünüyorum. Bakalım inşallah hemen yüklenirse. Hava da güzeldi, bir kapadı gene, bir şeyler oluyor yani. Sözde güneş çıkacak dediler ama hiç güneş de yok. Neyse bu şekilde. Hmm, heh, bir de şunu söyleyeyim. Dün e, yatmadan fark ettim ki dün saçımı kestirdim ama hiç sanki saçımı kestirmiş gibi değilim. Yani kısalttırdım yani. Ee, ama hiç hissetmedim yani. O kadar rahatladım ki böyle sanki toka takmıyorum, işte saçım bir önüme gelmiyor, bir şey rahatsız etmiyor ya. Yani hiç saçımla uğraşmadığımı, beni hiç rahatsız etmediğini fark ettim ve aşırı rahatım şu anda. Kısa saç rahatlıkmış falan derlerdi. Hiç inanmazdım ama gerçekten öyle. Mesela şu an gayet rahatım yani. Hiçbir şekilde elimi saçıma sürmüyorum, ütürmüyorum. Ay şurada şöyle dursun demiyorum. Ee, bunu da size <laughs> söyleyeyim istedim. Ee, şimdi bilgisayar başına geçiyorum. Evet arkadaşlar, e, açamadım. Bayağı oldu. Ee, ama biz bu süreçte ne yaptık? Annem temizlik yaptı ve halıları serdi. Ondan dolayı açamadım birazcık. Biz ona yardımcı olabildiğimiz kadar yardımcı olduk. Ee, ondan sonra da işte biraz e, odamı toparladım vesaire. Biraz dinlendim. Biraz e, vlog dediğim gibi bilgisayardaki işimi hallettim. Vlog yayınlıyorum şu an, yani yükleniyor vlog e, kanalıma. E, yayınlanınca büyük ihtimalle, yani yükleme bitince hemen yayınlamayı planlıyorum inşallah. E, böyle e, onun dışında başka ne yaptık? Yemek falan yedik işte. Akşam yemeğimizi yedik. Bu arada saatimiz daha beş buçuğa geliyor. Ama hava karardı oldu yani. Çok azıcık e, bir aydınlık var. Hatta bakın ışığımı açtım. E, bayağı hava karardı yani. E, artık erken kararmaya başladı. Halıları da serince böyle tam bir kış ortamı oluştu artık evin içinde. E, böyle e, aklıma gelince de hemen açayım ve size bir veda edeyim dedim. Çok uzatmak istemiyorum vlogu. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir vlogda ya da videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.